Evet arkadaşlar, selamlar, merhabalar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Keyifler yerindedir umarım. Sınava her gün daha da yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sizinle birlikte full tekrar videoları gelecek. Bu videonun çekiminin hemen ardından gazlar full tekrar videosunu çekeceğim ve pazar günü arkadaşlar. Yani bu cumartesi pazar, şu an cumartesi, ben yarın bu videoyu sizle paylaşacağım. Yani bu videonun hemen ardından bu tekrar videomuz sizinle beraber olacak. Umarım keyifler yerindedir, mutluyuzdur. 20.000 abone özel videomuzu izlemişizdir arkadaşlar. Soru cevap videosu paylaştık. Bir de ekstradan bir müzik videosu paylaştık. Benim yerime de sev dedim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu kanalda daha böyle farklı içerikler kanal büyüdükçe sizinle beraber olacak. Bu kanala yönelik çok güzel planlarım var ama ilk önce ne yapmanız gerekiyor? Şu aşağıdaki gibi abone olmanız gerekiyor. Hadi gelin bakalım 8 soruda kimya ve elektrik diyelim arkadaşlar. Sizlere yine bir tekrar yaptırmış olalım. Öğretmenim konu hakkında benim biraz sıkıntılarım var diyenler de izlesin. Yani konu anlatımı gibi yapacağım. O yüzden arkadaşlar videomuza bekliyorum. Hadi gelin bakalım soru çözümümüze başlayalım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuza baktığımızda diyor ki tepkimesi ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Ben şimdi şu tepkimeyi bir temize çekmek istiyorum. Bak I2 artı HNO3 karışmasın diye arkadaşlar. HiO3 artı NO2 artı H2O. Yükseltgenme basamaklarını bulacağız. Şunu biraz daha hatta şey yapabiliriz. Şöyle birazcık sol tarafa alabilirim arkadaşlar. Yükseltgenme basamakları bak, moleküler halde atomların, moleküllerin yükseltgenme basamakları sıfırdı. Oksijen kalabalık içerisinde eksi 2 diyorduk. Bak 3 tanesi toplam eksi 6 yapar. Toplamı 0 yapmaya çalışıyorum. Hidrojenin yanındaki ametal artı 1. Bak şuraya ne kaldı? Toplamı 0 olması için artı 5 kaldı. Artı 6 eksi 6 0 yapsın diye. O zaman azot artı 5 arkadaşlar. Yine aynı şekilde bak oksijen eksi 2 3 tanesi eksi 6. Hidrojen artı 1 yanındaki ametal. İyota ne kaldı o zaman burada? Artı 5 kaldı arkadaşlar. Bak oksijen eksi 2 2 tanesi eksi 4 dedik. Burada toplamın 0 olması için azota ne kaldı? Artı 4 kaldı arkadaşlar. Bir tane olduğundan dolayı. Oksijen eksi 2 toplam 0 olsun diye burası artı 2 olacak. 2 tanesi artı 2 ise bir tanesi artı 1 olacak. Şimdi değişenlere bak. Azot değişmiş değil mi arkadaşlar? Artı 5'ten artı 4'e gelmiş. Bir de kim değişmiş? İyot 0'dan artı 5'e gelmiş. Geri kalanları değişmemiş. O yüzden siliyorum. Beni ilgilendirmiyor. Kafam karışmasın. Şunları şöyle sildik arkadaşlar. Tamam. Şunları sildim. Şimdi değişenlere baktığımızda tamam, şurayı da şöyle silelim. Dikkat et, sıfırdan iyot artı 5'e bir tanesi 5 elektron vermiş arkadaşlar. İki tane var burada. O zaman şuraya 2 koyalım. 2 tanesi kaç elektron verir? 10 elektron verir. Elektron verme olayı yükseltgenmeydi. Yani burası yükseltgenme basamağı olmuş oldu arkadaşlar. Tamam.
Şimdi azot artı 5'ten artı 4'e gelmiş. O zaman bir elektron aldı dedik arkadaşlar. Şimdi bir elektron aldıysa artı 5'ten artı 4'e. Elektron alma nerede oluyor? İndirgenme basamağıdır. İndirgenmenin olduğu yerde olur arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi o zaman ne yapacağım? Alınan verilen elektron sayısını eşitleyeceğim. Yani burada ne yapmam lazım? Buraya 10 ile çarpmam lazım. Yani buraya 10 koydum arkadaşlar. Buraya da 10 koydum. Neden? 10 tane, yani bir tane iyot molekülü 10 elektron veriyor. 10 tane HNO3 10 elektron alarak indirgeniyor dedik arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Şuraları bir silmek istiyorum arkadaşlar. Şuraları bir silelim. Şöyle. Burayı da şöyle yine yazalım. Bak burası ne yaptı? 10 elektron aldı yani. Tamam. Şimdi ilk başta diğer atomları kontrol ediyorum. Bak 2 tane iyot, 2 tane iyot var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra nerede var? Şimdi burada 10 tane azot var. Baktım 10 tane azot var. En son hidrojen ve oksijenleri denkleştiriyordum. Şimdi hidrojene bakalım. 10 tane hidrojen var. Şimdi burada 2 tane hidrojen var. 2 tane de burada 4. Yani toplam 10 tane olması için ne yapmam lazım benim buraya arkadaşlar? 3 koymam lazım. Hayır, 4 koymam lazım. 8 hidrojen, 2 daha 10 olsun. Çok güzel. Şimdi oksijenlere bakıyorum arkadaşlar. 4 oksijen burada. 20 oksijen burada. Ne yaptı? 24. 6 tane de burada 30 yapmış oldu. Bak şimdi oksijenler de burada 30. Yani tepkimem bu şekilde denk arkadaşlar. Şuraları da silelim. İnşallah anlamışsınızdır bu şekilde. Zor değildir yani, tamam mı? Şuraları silmek istiyorum arkadaşlar. 1 mol iyot diyor molekülü 10 mol elektron almıştır demiş bak. Şimdi iyota baktım, 10 elektron verdi. 1 molü de 10 mol elektron verir arkadaşlar. Aldı dediği için yanlış. HNO3 yükseltgenir diyor. Şimdi HNO3'e baktım. Ne yaptı bu? 10 elektron aldı arkadaşlar. 10 tanesi 10 elektron aldı. Bir tanesi 1 elektron aldı. Dolayısıyla 1 molü 1 elektron alır. Elektron alma olayı indirgenme olayıydı arkadaşlar. Yükseltgendir demiş. Ha, yükseltgenir dememiş bak, dikkat et. Yükseltgendir diyor. Şimdi bu adam elektron alıyor. Yanındakinden elektron alıyor değil mi? Bak indirgenen yükseltgen özellikle unutma. Yükseltgen. Yani elektron alıyor. Karşısındakine elektron verdirttiriyor. Yani verdirtgen özellikle. Elektron alan verdirtgen özelliktedir. Yani indirgenen yükseltgen özelliktedir. HNO3 yükseltgendir. Doğrudur arkadaşlar. Tepkime en küçük tam sayılara denkleştirildiğinde NO2'nin katsayısı 10 olur diyor. Şimdi katsayılar bak 1, 10, 2, 10, 4. Yani arkadaşlar daha fazla bu sadeleşmez. O zaman NO2'ye baktım. Katsayısı ne arkadaşlar? 10. Bu da doğrudur. Yanlış olan burada yalnız bir A seçeneği olmuş olacaktır. Şimdi uzunca bir şekil sorusu arkadaşlar. Yukarıdaki elektrokimyasal pil çalışırken birinci kapta magnezyum 2 artı iyonu derişimi artarken diyor bak. Derişim artıyorsa burası anot diyeceksin direkt, tamam mı? Niye olduğunu şimdi göreceksin. İkinci kapta gümüş artı iyon derişimi azalıyor. Şimdi burada magnezyumdan kaynaklı ne var? Magnezyum 2 artı iyonları var. Arkadaşlar anotta ne olur? Yükseltgenme olur. Elektron verme olayı olur. Ne yapıyorduk? Kimya yazıyorduk.
Yani yükseltgenme anotta, katotta indirgenme. Dolayısıyla burada olan şu. Magnezyum katısı gidiyor. Magnezyum 2 artı artı 2 elektron veriyor. O zaman katotta da ne oluyor arkadaşlar? Katotta da şimdi elektronlar anottan katoda doğru hareket ediyor. Buradan geliyor. Ortamdaki gümüş artılar var ya. Bu gelen elektronu da alıyor buradan arkadaşlar. Hemen yazalım. Bak gümüş artı elektron aldı. Gitti. Gümüş katısı oldu. Dikkat et. Alınan verilen elektron sayısı eşit olması için benim burayı ne yapmam lazım? 2 ile genişletmem lazım. Buradan net tepkimeyi yazarsak elektronları görmediğimizden dolayı magnezyum katısı artı 2 tane gümüş artı, bu denge tepkimesidir arkadaşlar. 2 tane gümüş katısı artı magnezyum 2 artı olarak bunu yazarız. Dikkat et, anotta ortamda elektron vermiş, yani şu magnezyum 2 artı demek elektron vermiş demek. Magnezyum 2 artı derişimi artıyor. Katotta da gümüş iyon derişimi azalıyor yani. Buraya dikkat et, tamam mı? Şimdi pil tepkimesi bu şekilde olur diyor. Bakıyorum arkadaşlar, pil tepkimesi bu şekilde değil mi? Burada yazdığımın aynısı değil mi? Doğrudur. Magnezyum elektrotun kütlesi azalırken gümüş elektrotun kütlesi artar diyor. Şimdi kütleye bak, magnezyum katısı girenlerde kütlesi azalıyor. Yani şurada aşınma meydana gelecek. Sonra katotta da kütle artıyor. Yani burada ne yapacak? Buraya toplanacak arkadaşlar. Gümüş metalik katı. Gümüş katısı buraya kaplanır. Doğru. Tuz köprüsünde anyonlar anota. Arkadaşlar tuz köprüsünde anyonlar anota. Değil mi? Burası anottu bak, düşün, burası anot. Burası katot. Bunu bilin arkadaşlar. Tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar da ne yapar arkadaşlar? Katota hareket eder. Dolayısıyla ne oldu? Tuz köprüsünde anyonlar birinci kaba, katyonlar ikinci kaba. Yani anyonlar anota, katyonlar katota hareket eder. Burada doğru seçeneğim E seçeneği. 1, 2 ve 3 olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza baktığımızda bana ne yapmış? Elektron verme bak. Bu elektron veriyorsa yükseltgenme potansiyelleri. Tamam mı? Yükseltgenme potansiyellerini vermiş. Pil sistemiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bak, ortamda olan iyonlara dikkat edin burada. Burada çinko 2 artı iyonları var bu çinko sülfattan kaynaklı. Burada nikel sülfattan kaynaklı da nikel 2 artı iyonları var. Tamam mı? Şimdi sen anotu ararken şunu yapacaksın. Anotta her zaman elektron verilir. Yani elektron verme isteği büyük, alma isteği küçük olan taraf anottur. Yani yükseltgenme potansiyeli büyük, indirgenme potansiyeli küçük olur anotun. Şimdi bunlar yükseltgenme potansiyelleri, elektron verme potansiyeli en büyük burada arkadaşlar çinko. O zaman anotta çinko ne yapacak arkadaşlar? Yükseltgenecek. Yani çinko katısı çinko 2 artı artı 2 elektron dedim. Bunu aynen yazdım. Artı 0.76 pil potansiyeli varmış. Şimdi katota dikkat.
Katotta ne olur? Şuraya yazalım arkadaşlar. Katotta elektron alma isteği büyük, verme isteği küçük olan. Dolayısıyla katotta elektron alınacak ya. Yani indirgenme potansiyeli büyük, yükseltgenme potansiyeli küçük olan elektron alır. Şimdi bunlar yükseltgenme potansiyeli. Bakıyorum bakırın yükseltgenme potansiyeli daha küçük. O zaman buraya katot diyebilirsin arkadaşlar. Burada seni düşürür. Ama dikkat et, her ne kadar katot bakır olması gerekse de ortamda bakır 2 artı var mı? Yok. O zaman ortamda iyon varsa elektron alır. Buraya dikkat et, tamam mı? Yani her ne kadar burada bakır olması gerekse de ortamda bakır 2 artı iyon olmadığından dolayı arkadaşlar burası değil, katot ne olacak? Nikel olmuş olacak. Katot bu yani, burası değil. O zaman katotta yazalım. Benim bunu ters çevirmem lazım çünkü burada elektron alınacak. Bak nikel 2 artı artı 2 elektron gitti nikel katısı dedim arkadaşlar. Bunu da ters çevirdiğim için artısını eksi olarak yazacağım. Eksi 0.25. Net tepkimeyi yazalım. Elektronları görmedik arkadaşlar. Buradan şöyle yazalım. Çinko katısı artı nikel 2 artı denge tepkimesi. Nikel katısı artı çinko 2 artı dedim. Toplarsak arkadaşlar 6'dan 5 çıktı 1. 7'den 2 çıktı 5. Yani buradan 0.51 olmuş olur bizim potansiyelimiz. Dış devrede elektronlar çinko elektrottan bakır elektrotu doğru hareket eder. Şimdi çinkoya anot dedik arkadaşlar. Bakıra katot dedik. Dolayısıyla elektronlar bak anotta verilir, katotta alınır. Yani elektronlar anottan katoda doğru hareket eder. Bu doğrudur. Başlangıç gerilimi 1,10 volttur diyor. Hayır. 0.51 volttur. 1.10 olsaydı bak şöyle sen bakıra katot deseydin buna artı 0.34 diyecektin. 0.76 ile artı 0.34'ü toplarsak 1.10 olurdu yani. Orada düşersen öyle yapardın ama artık düşmeyeceksin değil mi? Öğrendin doğrusunu. Bakır elektrotun yüzeyi nikel kaplanır bak. Her ne kadar elektrot bakır olsa da arkadaşlar bunun tek görevi elektron taşır. Yani elektrot görevi var burada. Yani elektronlar buradan gelir. Nikel 2 artılar alır. Bunun yüzeyine nikel kaplanır yani. Tamam bak nikel katı derişimi artıyor zaten burada. Dolayısıyla bu doğrudur. Doğru seçeneğim ne olacak? D seçeneği 1 ve 3 olmuş olacak. Bak bu soru da çok güzel bir soru arkadaşlar. Yukarıda verilen yarı pil potansiyellerine göre aşağıda verilen bilgilerden hangisinin pil gerilimi yanlıştır? Şimdi birincisini ben direkt açık yapayım şimdi. İlk başta bunların aktifliklerini yani elektron verme isteklerini sıralayalım arkadaşlar. Unutma, elektron verme isteği büyük olan anot oluyordu, tamam mı? Şimdi bunlar elektron verme zaten yükseltgenme potansiyeli. Tamam. Şimdi baktım en büyük olan kim? Alüminyum. Sonra çinko. Sonra bakır değil mi? Eksi 0.34 daha büyük arkadaşlar. Sonra gümüş arkadaşlar. Gördünüz mü? Elektron verme istekleri böyle. Dolayısıyla elektron verme isteği büyük olan ne olacak? Anot olacak. Mesela alüminyum, bakır. Anot kim? Alüminyum. Katot kim? Bakır. Yazalım bak, bunu açık olarak yapayım. Anotta alüminyum katısı gidiyormuş. Alüminyum 3 artı oluyormuş elektron verip. Şimdi burada 1.61'miş bu. 1,61 voltmuş.
Şimdi katotu ters çevirip yazmam lazım bakırı. Bunu ters çevirip yazdığımda arkadaşlar o zaman bakır 2 artı iyonu artı 2 elektron gitti bakır katısı dedim. Buradan da 0,76'yı eksi olarak yazacağız değil mi? Pardon, ne 76'sı ya? 0,34'ü. Bakırdayız arkadaşlar. Artı 0,34 olarak yazacağız. Bak topladım. Buradan 5, 9, 1. Yani 1,95 geldi. Net tepkimeyi de yazarsınız. 1,95 demiş, doğrudur. Aslında ben şunu yaptım bak. Alüminyumu aynen bıraktım. Yani anotu aynen bıraktım. 1,61. Katotu yani bunu ters çevirip yazdım. Dedim ki mesela şöyle 1,61 artı 0,34 eşittir 1,95 dedim. Bak diğerlerini pratik yapalım. Bakır gümüş. Kim aktif? Bakır aktif. O zaman bakır anot olacak. Gümüş katot olacak. Bakırı aynen yazacağım. Bakır eksi 0,34. Hemen yazdım. Eksi 0,34. Gümüşü de ters çevirip yani eksi 0,8'de artı 0,8 yani 0,80 yazacağım. Buradan da arkadaşlar bakın 10'dan 4 çıktı. Şuraya 10 yaptım. 10'dan 4 çıktı 6. Burada 7 kalmıştı. 7'den 3 çıktı 4. 0,46. Bak bu da doğru olmuş oldu. Anladın mı ne yaptığımı? Alüminyum gümüş. Bir bakıyorum alüminyum gümüşten daha aktif. O zaman alüminyum anot, gümüş katot olacak. Alüminyumu aynen yazıyorum. 1,61'di arkadaşlar. Gümüş katot. Bunu ters çevireceğim. Yani eksi 0,80 ya, bunu artı 0,80 olarak yazacağım. Topluyorum. 1'den 0 toplarsam 1 değil mi? 6 ile 8 toplarsam 14. Elde var 1. Burada da 1 vardı. 2,41 geldi arkadaşlar. Pardon şöyle 2,41 demiş olduk. Bu doğrudur. Tamam mı? Şimdi çinko bakır. Bakıyorum çinko bakırdan daha aktif arkadaşlar. O zaman çinko anot, bakır katot olacak. Hemen yazalım. Çinkoyu aynen yazacağım. 0,76 artı bakırı ters çevirip yazacağım. Eksi 0,34'tü. Artı 0,34 dedim. Bak şimdi 6 ile 4'ü toplarsam 10. Elde var 1. 7 ile 3'ü topladım. 10, 1 daha 11. Elde var 1 arkadaşlar. 1,10 gelmesi lazım. 0,42 demiş. Yanlış demiş. Çinko ile gümüşe de bakalım. Bak çinko gümüşten daha aktif. O zaman çinko anot, gümüş katot. Anotu aynen yazdım. 0,76. Gümüşü ters çevirdim. Eksi 0,80'e artı 0,80 yazdım arkadaşlar. Buradan da ne gelir? 6, 15, 1,56 gelir. Bu da doğrudur. Yanlış olan seçeneğim burada D seçeneği olmuş olacak. Geldim 5. soruma. Yine aynı benzer bir soru arkadaşlar. Yukarıdaki verilen pil sisteminin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bak pratik yapalım. Elektron alma yani indirgenme potansiyellerini vermiş bana. Anot dediğim yerde ne olacaktı arkadaşlar? Her zaman bak şöyle yükseltgenme potansiyeli büyük, indirgenme potansiyeli küçük olan ney? Anot. Baktım indirgenme potansiyeli küçük olan kim burada arkadaşlar? Kobalt. O zaman kobaltın olduğu yer anot, bakırın olduğu yer katot olmuş olacak. Hemen yazıyorum anot katot tepkimelerini.
Kobaltı ters çevireceğim elektron vereceği için. Kobalt katısı gitti. Kobalt 2 artı artı 2 elektron verdi arkadaşlar. Bakırı aynen yazacağım. Bakır 2 artı da 2 elektron alacak ve bakır katısı olacak. Kobaltı ters çevirdiğimden bunu artı 0,27 olarak yazacağım potansiyelini arkadaşlar. Bakırı da aynen 0,34 olarak yazacağım. Topladım. Elektronları görmedim. Net tepkimemde kobalt katısı artı bakır 2 artı gitti. Denge tepkimesi bunlar arkadaşlar. Bakır katısı artı kobalt 2 artı dedim. Toplarsam 7'den 4'ü toplarsam 13, elde var 1. 3'te 3'ü topladım 6, 0,63 volt olarak 7 ile 3'ü toplarsam 11 arkadaşlar. 0,61 volt olarak potansiyeli bulurum. Şimdi pil gerilimi 0,61 volttur, doğrudur. Pilin şematik gösterim bak. Başa anotu yazarız. Sona katotu yazarız. Şematik gösterimde katsayı yazmayız. Ortada tuz köprüsü var. Doğru, kobalt yükseltgendi. Buradaki ne yaptı? Bakır indirgendi arkadaşlar. Bak anot, katot, yükseltgenme, indirgenme. O zaman bu doğru olmuş oldu. Tuz köprüsünde anyonlar birinci kaba doğru bak. Anyonlar neydi? Anyon anota, katyon tuz köprüsünde katota hareket edecek. Anyonlar birinci kaba doğru hareket eder. Zamanla kobalt çubuğun kütlesi artar diyor. Şimdi bakıyorum kobalt çubuğun arkadaşlar bak şuraya bak. Ne yapar bu? Azalır değil mi? Bakır kütlesi artar. Dolayısıyla bunu yanlış söylemiş. Birinci kaba sabit sıcaklıkta su eklenmesi pil gerilimini arttırır. Şimdi birinci kapta kobalt 2 artı iyonları yok mu? Ben buraya su eklersem kobalt 2 artı iyonları derişimi azalır. Yani baktım kobalt 2 iyonları derişimi azaldı. Buranın derişimi azalırsa denge ne yapar? Mağdurdan yana, yani sağa doğru hareket eder. Bak denge sağa doğru kayarsa E pil ne yapar? Artar arkadaşlar. Arttırır demiş. Doğru demiş. Burada yanlış seçeneğim D seçeneği olmuş olacak. Geldim 6. soruma. Arkadaşlar bak burada nerst denklemine alakalı. Şimdi bugüne kadar yaptığımız bütün sorularda derişimler eşitti. Yani standart potansiyeller üzerinden konuştuk. Standart şartlarda 25 santigrat derece 1 atm 1 molar için konuştuk. Ama burada şimdi derişimler farklı. Derişimler farklıysa biz nerst denklemini kullanırız. Ama ilk başta yapacağımız şey yine aynı. Şimdi ben anotu ararken ne yapıyordum? Anotta şöyle diyordum. Yükseltgenme potansiyeli büyük, indirgenme potansiyeli küçük olur. Bakıyorum yükseltgenme potansiyelleri değil, bana indirgenme potansiyellerini vermiş. Yani elektron alma potansiyellerini vermiş. Küçük olana bakacağım. Küçük olan kim? Çinko. Anot yazdım, katot yazdım. Çinko anotla yükseltgenecek. Çinko katısı gitti. Çinko 2 artı artı 2 elektron dedim. Bunu ters çevirip yazacağım arkadaşlar. Eksi 0.76'yı artı 0.76 olarak yazacağım. Baktım bunu da aynen yazıyorum. Çünkü elektron oluyor katotta. Geldi bakır katısı dedim. Bunu da artı 0,34 olarak yazdım. Net tepkimeyi yazarken arkadaşlar buraya dikkat bak. Çinko katısı artı bakır 2 artı dedim ya.
Bakır 2 artı iyon derişimi kaç? 1 molar. Hemen şuraya 1 molar yazdım. Geldi. Sonra bakır katısı artı çinko 2 artı yazıyorum ya arkadaşlar. Çinko 2 artı derişimi kaç? 0.1 molar. Yani çinko 2 artı 10 üzeri eksi 1 molar olarak yazayım. Şimdi toplarsak buradan pil potansiyelini 1,1 volt buluruz. Bu başlangıç potansiyeli, standart potansiyel arkadaşlar. Tamam. Şimdi nerst denklemine baktığında bir potansiyeli eğer derişimler farklıysa nerst denkleminden hesaplayacağız. Bak derişimler farklıysa. O zaman bakalım E pil eşittir. Bu standart potansiyel. Bu ne? 1.1 volt. Hemen yazdım. Eksi. Bunu diyor 0.06 al. Formülden var. 0.06. N alınan verilen elektron sayısı bak. 2 elektron verilmiş, 2 elektron alınmış bölü 2 çarpı logaritma. Diyor ki anot bölü katot. Şimdi anotta çinko 2 artı var. Çinko 2 artının derişimi 10 üzeri eksi 1. Yani 10 üzeri eksi 1 bölü katotta bakır 2 artılar var. Görüyor musunuz arkadaşlar? O zaman 1 dedim. Çok güzel. E pil buradan işlemi yapmak kaldı geriye. 1.1 eksi 0.03 çarpı buradaki eksi 1 başa aldım arkadaşlar. Eksi 1 çarpı logaritma 10. Logaritma 10 tabanında 10 1'dir. Eksi de eksi de buradan artı yapar. O zaman E pil buradan ne gelir? 1,1 artı 0,03'ten 1,13 artı 1,13 olarak buluruz. C seçeneğim doğru seçenek demiş oldu. Şimdi arkadaşlar elektroliz bu anlattıklarımızın tam tersi. Şimdi erimiş sodyum klorür tuzu var benim elimde. Hemen şuraya yazalım arkadaşlar. Şimdi erimiş halde iyonlaşmış, yani su yok ama bak dikkat et. Sodyumla klor iyonu var. Devreden 0,6 Faraday yük geçiyor. Eğer bir devreden 1 Faraday yük geçiyorsa arkadaşlar bu 1 mol elektrona eşittir. Her 1 mol elektrona 1 Faraday diyoruz biz. Dolayısıyla 0,6 mol elektron geçtiyse bu 0,6 Faradaylık bir yüke eşit. Yani devreden 0,6 mol elektron geçmiş diyor bana. Buna göre anotta açığa çıkan klor gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Normalde sodyum klor elektron veriyordu. Bu daha aktifti. Normal pil devrelerinde arkadaşlar. Dolayısıyla bu anot katot oluyordu. Sodyum anot, klor katot oluyordu. Ama ben devreye oradaki elektron geçişinde üretilen elektrik kadar elektriği geri verirsem o zaman ne yapar? Buradaki almış elektron geri verilir. Tersine hareket eder yani. Bu sefer burası anot, burası katot olur. Elektron akışı tersine gider. Hemen yazalım anotu, katotu yazalım arkadaşlar. Bak anotta elektron almış klor ne yapacak? Aldığı elektronları verecek. Doğada moleküler olarak bulunduğundan klor 2 tane girdi dedim ve aldığı elektronları geri verdi. Şimdi sodyum ne yaptı arkadaşlar? Elektron vermişti. Artık yukarıdan gelen elektronları alıyor katotta. Yani katyonlar katotta elektron alacak ve sodyum katısı olacak. Alınan verilen elektron sayıları eşit olsun diye bunları da 2 ile genişlettim. Şimdi alınan verilen elektronları görmedim. O zaman şöyle oldu. 2 tane sodyum artı artı 2 tane klor eksi gitti. 2 tane sodyum, bak sodyum elementlerini ayrıştırdım sodyum klorürü. Artı klor gazı dedim. Bana bu anotta açığa çıkan gazın normal koşullardaki hacmini soruyor. Bak devreden 0.6 mol elektron geçiyor dedik, 0.6 Faraday.
Burada 2'ye 1 oran var. O zaman 0,3 mol ne yaptım? Klor biriktirdim arkadaşlar. Aynı şekilde bak buradan da 0,6 mol elektron geçer. Mesela 2'ye 2 olduğundan sodyumda 0,6 mol biriktirdim. Katotu sorsaydı da böyle yapacak. Ama bana anotu soruyor. O zaman anot için yani her yerde her zaman normal koşullarda 1 mol her gaz 22,4 litre hacim kaplıyordu. 0,3 mol ben klor gazı topladıysam kaç litre hacim kaplar arkadaşlar? Buradan da 6,72 litre hacim kaplar derim. C seçeneğim doğru seçenek olmuş olur. Şimdi diyor ki 8. sorumuzda seri bağlı elektroliz kaplarından birincisinde bakır 2 artı, ikincisinde XN artı katyonları bulunmaktadır. Arkadaşlar seri bağlı kapların olayı şu. Şimdi iki tane kap var elimde. Birincisinde bakır 2 artı var. Diğerinde de XN artı var. Şimdi ben böyle bir sistemi seri bağlı olarak bağlarsam arkadaşlar, şöyle seri bağlı, tamam mı? Burada olay şu. Devreden geçen elektron sayısı eşit. Buradan ne kadar elektron geçiyorsa buradan da o kadar elektron geçiyor. Tamam. Şimdi elektron veriyordu metaller. Şimdi dedik ki mesela birinci kap için yapalım. Verdikleri elektronu geri alıyor. Yani bakır 2 artı ne yapacak? Elektronu alacak. Metalik bakır olarak katotta açığa çıkacak. Yani elektron alma olayı katotta oluyordu. İkincisinin katotunda da dikkat et XN artı ya. Hemen yazdım bak XN artı. Dikkat et 2 artı 2 elektron aldı. N artı olursa da N elektron alır ve X katısı olarak birikir. Çok güzel. Şimdi belli bir süre sonra akım geçirildiğinde birinci kabın katotunda 38,4 gram bakır metali toplanıyor. Yani şurada 38,4 gram bakır toplanıyormuş. Hemen bakırın 1 molü 64 gram dedim bak. 1 mol 64 gram. 38,4 gramı kaç mol dersem N de buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda 38,4 bölü 64'ten arkadaşlar 0,6 mol gelir. Yani ben katottan 0,6 mol toplamışım. 1'e 2 oran yok mu? 0,6'ya o zaman bu devreden 1,2 mol elektron geçmiş. Bak dikkat et, buradan 1,2 mol elektron geçtiyse buradan da 1,2 mol elektron geçer. O zaman ben diyeceğim ki devreden geçen elektron sayısı burada 1,2 mol diyeceğim. Dikkat et. İkinci kabın katodunda 0,4 mol X metali toplanıyor. Bak devreden 1,2 mol elektron geçiyor. Sen buradaki X'ten 0,4 mol topluyorsun. Şimdi bana N'i sormuş. Abi şurayı sildim. Burada 1'e 3 oran yok mu? Bak 0,4 lan şöyle 0,4'ün 3 katı. O zaman N ne olacak? 3 olacak. 1'e 3, 0,4'e 1,2. Direkt N'i C seçeneği olarak bulabiliyoruz ve soru çözümümüzün sonuna geldik. Konu anlatımı gibi konunun genelinden mümkün olduğunca detaylı sorular çözmeye çalıştım. Arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz. Kesinlikle kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmuyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.